Teslim ettiler, şimdi de gidiyorlar.
E ne yapacaklar? İşleri bu.
Kapatma, aç kapıyı.
Cemre.
Cemre.
Başardık.
Nasıl ya?
Nasıl aldılar seni?
Çelebi kendi isteğiyle vazgeçecek. Özgürüm. Özgürüm! İnanamıyorum. Ay, İnanamıyorum. İnanamıyorum. Oldu.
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 Oh be! Sonunda biz de kazandık.
Kazandık.
Vallahi bak bu da her şeyin başlangıcı.
Ya Çelebi geri vites yaptı. Bundan sonrası yokuş aşağı.
En zorunu başardın Cemre. Çelebi'yi vasilikten vazgeçirdin.
Sıra daha boşanmaya gelecek, boşanmaya.
Ya rüya gibi.
Ay rüyaysa rüya, hiç uyanmayalım yeter.
Uyanmayalım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Cemre kimse yok burada.
Tam tahmin ettiğimiz gibi işte ya.
En azından şansımızı denedik.
Tam neyse ne. Neyse ne, ben bu işin peşini bırakmayacağım. Yani Çelebi'yi vasilikten vazgeçirdi. Belki Güneş'in velayetini de alabilirim.
Cemre orası öyle de yani bu da Çelebi. Durmayacak ki. Artık ne saklıyorsa onu öğrenmemen için elinden gelen her şeyi yapar bu adam.
E oğlum işte şekil bir ağda görüldüğü gibi, öğrendiği gibi kadın uçurmuş buradan.
Yapsın, ne yaparsa yapsın. Ya ben ona çöpe atılan bebek dediğimde yüzünün ifadesini görmeniz lazımdı. Anlatamam. Ya gözümün önünde çöktü resmen. Çöktü.
Nasıl bir bağlantısı varsa artık.
Ulan bir şey diyeceğim ama.
Ne? Söyle.
Yani bu kadarı Çelebi'ye bile fazla. Ama aklıma bir şey geliyor.
Oğlum benim de aklıma geldi biliyor musun?
Ne? Ne bize de söyleyin ne?
İster misiniz çöpe atılan bebek Çelebi'nin bebeği olsun?
Ay yok artık.
Evet. Belki de o yüzden Esin'i bu hale getirdi bu adam.
Ha olur mu olur.
Onu en iyi sen tanıyorsun. Yapabilir mi böyle bir şey?
Bilmiyorum. Ama Çelebi'den her türlü caniliği bekler misin dersen beklerim.
Hadi gidelim. Boşu duruyoruz burada, gidelim.
Sen ne zaman döneceksin babacığım?
Yakında kızım, çok yakında. Sen nasılsın?
İşsiz, evsiz, parasız.
Sakın üzülme. Yakında her şeyi yoluna koyacağım.
Nasıl? Destek mi buldun?
Onun gibi bir şey. Eğer hamlelerimi doğru yaparsam hem özgürlüğümü hem de geleceğimizi kurtaracağım.
İçeri geçsene. Boşuna mı gönderdik Bekir'i? Adrese teslim eder o.
Beni görsün şimdi, yadırgamasın.
Şimal'le aranda hassas bir durum var değil mi? Diken üstünde gibisin. Sen ne zaman anlatacaksın? Kendini, yaralarını, ne bileyim Cemre ile mahallede kalmandan babanla olan olayları falan.
Hiç konuşmazsam yaşamamışım gibi oldu sanıyorum.
Kaçarsam, düşünmezsem, keşke uyusam uyansam, sarnıçtaki davetten bir ay öncesine dönebilsem. Onca insanın, arkadaşlarımın, en yakın arkadaşım Çiçek'in ölümüne sebep olmazdım.
Oradaki felakete sen sebep olmadın ki.
Bilmek yetmiyor ki.
Şş, ağlama. Ağlama lütfen hadi. Vallahi bak sil gözyaşlarını. Çay getiririm ha.
<laughs>
Çay içer misin? Her derde devadır.
Güldürme.
Hah, Ömer de burada.
Birilerinin keyfi yerinde en azından.
Şimal.
Nerede konuşabiliriz?
Şey isterseniz içeride konuşabilirsiniz. İyi ettin kardeşim.
Benim Ali'yi bulmam lazım İskender onu öldürmeden.
Sakin ol. İnsanı öldürmek o kadar kolay mı?
Kolay Rüya. Bunlar için çok kolay. Pusu kurmak bunlarda ataspor olmuş oğlum.
Oğlum orası öyle de yani bu işin doğrusu polise gitmek.
Polis olmaz.
Ya polise gitmek İskender'i daha fazla zıvanadan çıkarabilir.
Elimiz kolumuz bağlı mı bekleyeceğiz?
Beklemeyeceğiz. Beklemek bizim ayağımıza ters. Beklemeyeceğiz de. Kardeşim sen gelmişsin, bize sığınmışsın. Yani ben senin yerinde olsam ne yapardım? Aynı şekilde İskender'i yaka paça alırdım, götürürdüm bir yere, kafasına dayardım silah. Ya senin canın derdim ya Ali'nin canı. Kararını ver, top sende artık.
Şimal hayır. Hayır ne oluyor ya? Saçmalamayın. Ozan sen de bir şey söyler misin? Yani orman kanunuyla mı halledeceğiz bu meseleyi?
Kardeşim, Rüya haklı. Böyle kısasa kısasla olmaz bu iş.
Ne olmaz lan? Niye olmasın ki? Adamlar hak hukuk mu tanıyorlar oğlum? Kafalarına göre at koşturuyorlar işte.
Ya oğlum onlar katil olabilir, onlar düzenbaz olabilir ama biz böyle insanlar değiliz kardeşim, tamam mı? Bizim başka bir yol bulmamız lazım ya.
Kesinlikle. En doğrusu polise gitmek.
Ya polis olmaz diyorum. Polisten başka yol yok mu?
Neyse ya. Tamam. Ben gelmedim farz edin.
Şimal dur.
Ne?
Senin düşmanın değiliz. Bir oturalım, konuşalım, düşünelim, karar veririz.
Ben polise gidemem.
Korkma.
Korkmuyorum ya. Gidemem polise diyorum işte, üstüme gelme.
Kardeşim şöyle yapalım. Anlıyorum seni yani belki polise gidersen İskender duyar diye çekiniyorsun. Şöyle bir şey yapalım. Bizim bir tanıdığımız var Korkut Başkomiser. Ona haber verelim. Kayıtsız kuyutsuz hani bir şey yapılabilir mi? O kanalı zorlayalım ha. Ne dersin?
Bak hatta şöyle yapalım. Biz bir yerden duymuşuz gibi çıtlatırız. Onun sonucuna göre de hareket ederiz. Ha?
Ha. Ne diyorsun? Oluru var mı?
Olur.
Gel.
Sen bu çocuğa aşık mısın?
Ömer'e mi?
Ömer'e. Vay be. O günleri de gördüm sonunda.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Bilmeyecek ne var? Hep aşka inanmamakla övünüyordun. Meğer bir felaket lazımmış aşık olman için.
Komiserim kulağımıza çalınan duyumlar bu yönde işte. Ali'yi İskender'in kaçırdı.
Elinizde bir delil, tanık falan var mı?
Yok komiserim.
Götürüldüğü yere dair bir tahmin?
Öyle bir tahmin yok da komiserim şöyle bir şey var. Evin işlerini halledeceğim diye dışarı çıkmış, sonrasında da haber alamamışlar. Yani bu durumda yapabileceğimiz bir şey var mı peki?
Kayıp ihbarı için 48 saat lazım. O daha da olmamış. Hem ne çalıştığı yerden ne yakınlarından herhangi bir şikayet var. Yani beklemek lazım. Hem İskender Kaya Bey'le Ali'yi niye kaçırsın?
Komiserim orası biraz karışık. Orada görüş mesafesi biraz dar. Eyvallah. Sonra haberleşiriz.
İyi günler amirim.
Size de.
Çok ilginç şeyler var değil mi? Ben de ilk geldiğimde baka kalmıştım.
İlk ne zaman geldin?
Yangından sonra.
Yangından bugüne ne kadar zaman geçti?
Bir aydan fazla.
40 gün. Ben tek tek saydım. Hiç düşündün mü? Onları, orada ölenleri. Çiçeği mesela.
Sen beni neyle suçluyorsun?
Hiçbir şeyle. Ama sonuçta olan hep ölene oluyor. Sen bir de bunu yaşarken ölenlere sor. Ne dedi?
Ali'yi kaçırdığını herkese duyuracağız.
Haber yapacağız.
Arkadaşlar siz beni dinlemediniz galiba.
Şimal, biz seni dinledik ama şimdi sıra sende. Ali'yi kurtarmanın tek yolu alenen İskender'i suçlamak.
Ya bu adam Çiçeği itti. Ali'yi kaçırdı. Biz de dağın dağın üstüne gideceğiz, baskı yaratacağız. Korkutmaya çalışacağız yani onu.
Ya da?
Ya da İskender'in ekmeğine yağ süreceğiz, öylece bekleyeceğiz.
Ben bekleyemem.
Bak, eğer haberi yapabilirsek Ali'nin kaçırılması sadece bizim değil, kamuoyunun da meselesi olur.
Yani o da Ali'ye zarar verirse milletin kendini suçlayacağını anlar.
Bu yüzden sen bize açık açık söyle. Bu haberi yapmamıza izin veriyor musun, vermiyor musun?
En doğrusu bu. Bırakalım onlar korksun ya. Biz susarsak, korkarsak asıl o zaman Ali'yi kaybederiz.
Ne diyorsun?
Kim yayınlar ki bu haberi?
Şimal sen tamam de, orası bizde.
Söz. Ama sen ne diyorsun işte o önemli.
Tamam.
En doğrusu bu.
Efendim?
Neredesin sen? Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Yedikule'de Rüya'nın yanındayım.
Ben de o taraflardayım. Bir işim var. Bekle beni, dönüşte seni de alayım.
Tamam. Haberi ne zaman yapacaksınız?
Hemen harekete geçeriz ya. Merak etme.
Benim başka çarem yok.
Hani oğlum nerede millet?
Ulan ne bileyim yani habere gitmişler falan diyeceğim de böyle bir de olmaz ki.
Yok ya, burası baya baya terk edilmiş gibi. Baksana.
Aa, hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da yani nerede herkes? Ne oldu böyle burada savaş çıkmış gibi?
Savaş değil, firar.
Nasıl yani?
Seninkiler bizim çocukları sıkıştırmışlar. Zaten üç kuruşa duruyorlardı. Böyle bir baskıyla baş edemediler tabii. Neyse canım, hadi gelin konuşuruz. Gelin, gelin.
Hocam ne diyorsunuz siz ya?
Gelin, gelin. Gelsenize çocuklar.
Vallahi ne diyeyim?
Kusura bakmayın, ben biraz dağınık çalışırım.
Estağfurullah hocam.
Yangında kilitlenen insanların haberi çıktı diye mi yani?
Ulan adamlara bak ya. Ateş gibiler oğlum. Kime de isteler yakıyorlar be.
Kardeşim bak bir kişi olsa, iki kişi olsa anlarım da bu nedir arkadaş böyle ya? Yani resmen içeriden yıkmışlar hocam koskoca gazeteyi.
Bir dakika, bir dakika, dur bir. Orayı bir düzeltelim. Birincisi ben yıkılmadım, ayaktayım. İkincisi o koskocaman sıfatı biraz fazla oldu. Sonuçta burası bayağı ufak tefek bir gazete. Niye şaşırdın? Beklemiyor muydun bunu?
Hocam yani şaşırmak değil de. Gerçekten bu kadarını da düşünmemiştim ya. Eğer ben böyle olacağını bilsem siz ısrar eder miydim yani haberi yayınlayın diye? Benim yüzümden böyle siz de...
Seninle ne alakası var oğlum? Sen haberi getirdin. Yayınlayıp yayınlamamak benim kararımdı.
Vallahi helal olsun hocam size. Mangal gibi yürek varmış sizde de. Arkadaşlar için aynısını söyleyemeyeceğim maalesef.
Ne münasebet canım. Hepsi gencecik, pırıl pırıl çocuklardı. Bazıları ısrar etti, kalalım dedi. Ama ben gitmelerini istedim. İşin başında böyle bir yükün altına girmeleri doğru değildi.
Peki size, yani siz de sıkıştırmadılar mı?
O kadar aptal değiller. Beni kimler sindiremedi güzel kızım. Onların haddi değil o iş.
Vallahi Rüya sana şöyle söyleyeyim. Bence biz bu adamı hiç bulaşmayalım. Bu adam bizim peşimizi bırakmaz deyip kaçıp gitmişlerdir.
Kendileri bilirler. Ben her halükarda bu işin peşinde olacağım, bu işi bırakmayacağım. Ama neyse canım, siz anlatın. Niye geldiniz? Yeni bir haber mi var yoksa?
Vallahi hocam haber var var olmasına da. Acaba siz artık bu işe bulaşmasanız mı?
Allah Allah. Ya Ozan Bey, siz ne zaman büyüdünüz, ne zaman adam oldunuz da hocanıza akıl vermeye başladınız?
Estağfurullah hocam öyle bir şey demek istemedim tabii ki.
Anlat o zaman. Ne getirdiniz? Gerçi matbaa benim gazeteyi basmaya korkuyor ama... işe yarar bir şey getirdiyseniz pankartlara yazar, camlara yapıştırırız. Gene de yaparız o haberi.
O zaman hocam pankartları hazırlamaya başlasak çok iyi olur. Çünkü bu sefer mevzu sert. Hem de çok sert.
Hastanın akli melekelerinde bir sorun olmadığını bildiren heyet kanaat raporudur. Allah'ım çok şükür. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Alo. Alo Rüya. İnanamayacağım bir şey oldu.
Ne oldu?
Akıl sağlığı yerindedir raporunu aldım.
Nasıl yani?
Aldım.
Ne olmuş?
Cemre akıl sağlığı yerindedir raporu almış.
Hadi be.
Evet, tamam, ayrıntıları ben size sonra anlatacağım. Şimdi daha önemli bir sorun var. Şimdi Çelebi'nin geçici tedbirle aldırdığı velayet kararı düşer mi?
Evet düşer. Ya artık Güneş'i sana göstermemesi için hiçbir gerekçesi kalmadı.
Çok şükür. Tamam, sizi sonra arayacağım, haberdar edeceğim, tamam mı? Hoşça kal. Allah'ım çok şükür. Ay.
Nasıl olmuş ya?
Allah spoiler vermedi. Yani sabredip öğreneceğiz.
Oh be.
<laughs>
Ha. <laughs>
İtiraz başvurusunu kim yapmış? Ne zaman? Peki. Bilgilendirme için teşekkür ederim.
Haberin olmuştur diye düşünüyorum. Artık şartlarımız eşit.
Kendini hala benimle eşit tutacak kadar şuursuzsun.
Çelebi onu bunu bırak. Kızımı göreceğim en kısa zamanda. Duydun mu beni? Artık hastalık kozun da yok elinde. Ne yaparsan yap, bana hiçbir şekilde engel olamayacaksın. Kızımı göreceğim.
Peki, yarın okuldan sonra sana bırakıyorum. İstemiyorsan,
Hayır, hayır. İstiyorum.
tamam. Yarın okul çıkışı sana bırakıyorum.
Evet Nihal'cığım, kadınların ölümleriyle ilgili. Var. Yangında orada olan tanıkların ifadesi var. Tabii tabii. Yani polise de yansımış. Ama basında karşılığı olmazsa biliyorsun bu zor iş. Ya hayır. Haberi biz yapmış olacağız. Yani kaynak olarak bizi göstereceksiniz. Evet. Metin? Hazır. Önden ben sana gönderirim. Yarın sabah internet sitesinden yayınlayacağız. Tamam. Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kabul ettiler mi?
Evet. Yarın biz haberi çıkar çıkmaz iki büyük haber sitesinden aynı anda kullanacaklar.
Peki hocam baskıya geçmeyeceğiz mi? Basmayacağız mı gazeteyi?
Söyledim ya matbaa basmıyor diye. Ya yoksa çocuklar hazırlamıştı her şeyi.
Hocam dert etmeyin, matbaa işi kolay. Gazetenin mizampajı hazır mı?
Mizanpaj falan. Sen anlıyor musun bu işlerden?
Ya biraz biraz anlıyorum.
Vallahi eskiden ben de şaşırıyordum hocam ama alıştım artık. Yani yarın jimnastik turnuvam var dese şaşırmam. <laughs>
Jimnastik biraz zor da halter olsa ha?
Hocam, Ömer benim çocukluk arkadaşım ya. Biz yıllarca matbaada beraber çalıştık. Oradan biliyor yani. Sabri abinin orada.
Aa,
O da bizi sever, kırmaz yani, çözer işimizi.
yani işin basılması tamam da dağıtımı ne olacak?
Hocam siz var mısınız yok musunuz onu söyleyin. Gerekirse kapı kapı gezeriz, o gazeteyi dağıtırız ha?
Var mı lan?
Tamam.
Hiç değilse elimizde hatıra olarak son sayıdan bir şey kalsın değil mi?
Hocam, bence son derken isterseniz bir kere daha düşünün. Belki de bu yeni bir yolun başlangıcıdır ha.
Bakalım.